Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Türk Hava Yolları'nın yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden şöyle Twitter adresimizi bir gösterelim. Buralarda güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Onun haricinde de katıla abone olup yarınki yapacağımız özel yayına da katılım sağlayabilirsiniz. Çok güzel hisselerin teknik çalışmalarını sizler için hazırladım diyelim ve Türk Hava Yolları'na bir bakalım. Şimdi buradaki tabii ki demek istediğimiz bir olay vardı. Aslında onun gerçekleştiğini görebilmekteyiz. Çok güzel bir e, teknik çalışma var. Yani burada bir formasyonumuz vardı. Ben burayı bayağı bir çizmişim de çok önemli olduğunu anlatmak için çizmiştim. Şöyle birazını silelim. Sadece bir tane çizgimiz kalsın. Bu formasyon kırılımından sonra da yukarı direnç hareketlerinde takip edebileceğimiz yüz on dört nokta yetmiş seviyesi vardı ki bu da bizim bir tepe direnç seviyemizdi. Buraya geldikten sonra burada oyalanmadan yukarı yönlü bir kapanış yapması lazım dedik. Yoksa bir kısa vadede negatiflik oluşturabilir. beş günlüğe tekrardan bir temas edebilir diye bir önceki videolarımızda konuşmuştuk. Baktığımız zamanda da buradaki durumun gerçekleştiğini görebilmekteyiz tam anlamıyla. İşte Perşembe günü buraya bir hareket, buradaki hareketle beraber dirençten bir geri satış baskısı. O baskı sonucunda da Cuma günü de sabah saatinde baskının devam ettiğini gördük. Ancak işte nedir? beş günlük ortalama burada çok güzel bir şekilde çalıştı. Bu ortalamadan geri dönüş olarak yukarıya yüzde bir nokta doksan yedilik ortalama bir kapanışta haftayı kapatmış oldu. Hafta başında neler istiyoruz peki? Şimdi tabii ki hafta başında direnç hareketlerinin devamını bu noktada bekleyebiliriz. Ancak yine yüz on dört nokta yetmiş seviyesi yüz on beş liraların üstünde kapanışları bizlere göstermesi lazım Türk Hava Yolları'nın, yoksa buradaki tepe görüntüsü halen devam ediyor. Yani bir kere durdu, geri düştü, geri çıkar anlamındaki durum çok doğru değil. Çünkü burada da bakın aynı şey söz konusu oldu. dört günlük bir deneme var. Başarılı olamayış var. O anlamda bakıldığında bu seviye üstüne çıkmasını ve yeşil mumları koyup onay alma sürecini de tamamlamasını istiyoruz önümüzdeki hafta. Bunları yaparsa daha stabil, daha güzel bir konuma geçecektir. Daha güzel konuma geçişle beraber yukarı doğru direnç hareketlerine devam etmesini bekleyebiliriz. İşte yüz yirmi yedi liralar vesaire şu anda gözüküyor. Ee, o anlamda önümüzdeki hafta içerisindeki net yüz on dört nokta yetmiş üstünde kapanış ve onay alma sürecini takip edeceğiz. Aşağı destek noktamız ise yüz on bir nokta altmış seviyesindeki beş günlük harekette ortalamamız olarak duruyor. M I C'de dört günlük bir pozitif geçiş söz konusu. Buradaki pozitif kesişimde yukarı yönlü hareketleri destekleyecektir. Şurada formasyon kırılımından kalan bir trendimiz var. Güzel de bir trend. Onu da takip edelim bu dönemde.
Ani düşüşlerde e, güzel çalışan bir e, trendmiş gibi duruyor. Burayı da takip ediyor olacağız e, diyelim. Onun haricinde zaten orta uzun vadede şu anki e, trend pozitif ilerlemekte. Ortalama, ortalamalarının hepsinin üstünde stabil bir görüntüsü var. Ichimoku seviyesinin üstünde. Bollinger bandı birazcık daha yukarıya doğru açılırsa bu direnç hareketinde daha rahat konuma e, geçişini sağlayacaktır Türk Hava Yolları'nın diyelim. Ve önümüzdeki günlerde de son duruma bakacağız tabii ki. E, gün sonundaki çalışmalarımız Türk Hava Yolları'nda her gün gelecek. Takip etmeyi unutmayın o anlamda. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.